Evrim Kırmızıtaş ile Emlak Dünyası programına hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel, bilgi dolu bir program bizleri bekliyor. Değerli konuğuma hemen dönmek istiyorum. Flex Arts Yönetim Kurulu üyesi sevgili Çağlar Biberoğlu. Programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum Çağlar Bey. Tabii program öncesinde biraz canlı yayın öncesinde konuşmak güzel oluyor sizleri tanımak adına.
Evet.
Öncelikle sizin şu anda mevcutta yapmış olduğunuz yatırımlar, Çanakkale'yi konuşacağız. Özellikle neden Çanakkale'yi bir masaya yatırmak istiyorum. Konut piyasalarını konuşalım. 2025 ile ilgili beklentiler, artı 2024'ü nasıl kapattık? Konut sektörünü siz yıllar boyunca inşaat sektöründe olan bir kişi olarak, bir iş adamı olarak 2024'ü nasıl kapattık diye değerlendirirsiniz.
Evet. Tabii ki. Öncelikli olarak ben neden Çanakkale olduğunu söyleyeyim. Yatırımlarımızın neden orada gerçekleştiğini söyleyeyim isterseniz.
Tamam peki. Tamam peki.
Şu anda lokasyon olarak, konum olarak ve değerlenme olarak baktığınızda gerçekten de Türkiye'nin çok nadide, nadide bir köşesinde bulunan bir bölgede bulunuyoruz. Bu bölgede aynı zamanda hem tarım, gıda ürünleri çok biliniyor.
Hı.
Lokasyon olarak da kıyı sahil kesimlerine çok kolaylıkla ulaşılabiliyor. Dolayısıyla bu bölgenin doğru yatırımlara ihtiyacı olduğunu değerlendiriyoruz. Tecrübelerimiz gereği de daha önceden ilgilendiğimiz diğer iştirakimiz olan zemin üzerine çalışan depremlerde kullanılan ürünler üzerine geliştirme yapan Fago firmamızdan kaynaklanan da yatırımlarımızı bir araya getirerek inşaatlar yapmayı düşünüyoruz bölgede.
Anladım. Yani siz şu anda bir İstanbul firması olarak aslında yatırımlarınızı Çanakkale yapıyorsunuz.
Evet.
Çanakkale özellikle depremden sonrasında daha mı talep gördü aslına bakarsanız? Biraz da orası bereketli topraklar, diğer taraftan İstanbul'a yakınlığıyla ve ulaşım kolaylığıyla gerçekten de gözde oldu.
Evet.
Peki oradaki metrekare birim fiyatları nasıl? Şu anda sizin yatırım yaptığınız noktada Ezine'yi tercih ettiğinizi biliyorum. Hangi bölgeler bu konuda genelde revaçta?
Evet. Özellikle köprü inşasından sonra İstanbul ya da Türkiye'nin diğer yerlerinden Çanakkale'ye ulaşmak çok kolay oldu. Yaklaşık 2,5-3 saatlik mesafede Çanakkale'ye gidilebiliyor. Bu bölge hem bir yazlık bölge gibi hem de sanayisi gelişmiş bir bölge olduğundan dolayı yatırıma çok müsait bir bölge.
Çağlar Bey, konut sektöründe 2024'ü nasıl kapattığımızı değerlendirelim, sonra 2025'e geçeceğiz. Siz nasıl kapattınız 2024 yılını?
2024 senesi yükselen faiz oranlarından kaynaklanan bir korku süreci barındıran bir dönemdi. 2025'te, 2024'te insanların beklentileri konuta ulaşabilmeleri için faiz oranlarının yüksek olması biraz zorladı. Yatırımcıları biraz daha faizin inmesine doğru beklentileri arttırdı. 2025 senesiyle bu umutlarımızı faizlerin inmeye başlama süreciyle beraber daha pozitif hale getiriyoruz.
Kesinlikle. Şimdi 2024'te özellikle kredi faiz oranlarının yüksek olmasıyla, ki güncel rakamları da verelim, 2,79'dayız şu anda, hala da güncelde.
Evet.
Merkez Bankası her ne kadar baz puan biraz indireceğim deyip de bunun sinyallerini verse de insanların beklentisi hep birin altına düşecek mi? Fakat birin altına düşmesi hemen bugünden yarına mümkün değil. Yani 2,79'dan ancak 2,50 veya ikili rakamlar, ancak 2025 ile ilgili beklentilerimiz belki 1,99'lar. Hani çünkü bu adım adım enflasyon oranları belli. Açıklanan şu anki mevcut hani çift haneli enflasyon rakamlarının daha biraz daha aşağı inmesi beklenildiğinde aslında baktığınızda faiz oranlarındaki bu biraz hareketlilik ve tabii ki mevcut kampanyalar. Özellikle bu kazançlı yatırım kampanyası hakkında fikriniz var mı? Şu anda biliyorsunuz inanılmaz piyasaları yine canlandıran hareketler de söz konusu. O da tabii ki piyasaları da canlandırıyor. Dolayısıyla siz şu anda 2025'te insanların mevduattan çıkıp gayrimenkul alması noktasında ifade ediyorsunuz değil mi?
Kesinlikle. <clears throat> Kesinlikle.
Şu anda paraları erir.
Kesinlikle. Hatta şöyle de bir bilgi verebilirim. Firmaların aslında mevcut şartlara göre kendilerini geliştirebilmeleri, yenileyebilmeleri gerekiyor.
Doğru.
Yani eğer tüm dünyada faiz oranları yüksek ve insanların konuta erişimi, faizi kullanarak konuta erişimi eğer zorsa tabii ki firmaların buna kendi işlerinde önlem almaları gerekiyor. Bu enstrümanı değiştirip kendi işlerinde bazı firmalar ki biz de bunu kullanıyoruz şu anda, insanların daha kolay alım yapabileceği, paralarının değer kaybetmeden uzun vadeli yatırımları gerçekleştirebileceği imkanları sunabilmek gerekiyor.
Doğru.
Güncel olan firmalar da zaten bu dönemde bu yöntemi izliyorlar.
Kendi bünyenizde kampanya yapıyor musunuz?
Tabii ki kendi bünyemizde kampanya yaparak insanlara ulaşmaya çalışıyoruz. Çünkü aslında tüketiciler enformasyona, bilgiye sahipler.
Ondan dolayı satış yapabiliyorsunuz. Doğru.
Biliyorlar ki paraları, ellerinde olan paraları belirli bir süreden sonra değer kaybına uğrayacak.
Evet.
Ve bu paraları doğru değerlendirebilmeleri gerekiyor. Aslında hem yatırım anlamında hem de doğru ulaşılan, doğru konumlandırılmış projelere dahil olduklarında hem kendilerine yeni yaşam imkanları sunabiliyorlar hem de daha sonrası için paralarının değerini kaybetmeden daha değerli hale gelebilecek bir yatırıma dahil olmuş oluyorlar.
Kesinlikle. Aslında ben burada ekran başında birçok kişiyi biraz da bilgilendirmek istiyorum. Özellikle kazançlı yatırım kampanyası 2025'in ilk müjdeli haberi. Bu basında, televizyonda çok fazla lanse edildi. Murat Kurum'un açıklamasıyla 25 projede, hatta 4 farklı ilde İstanbul, İzmir, Balıkesir ve Antalya'da 3 farklı ödeme seçeneğiyle peşinat olmadan 0,99 faiz oranıyla ödeme şekli. Aslında baktığınız zaman 60 ay vadeyle orta gelirli aileler. Neden öyle söylüyorum? Çünkü dar gelirli ailelerde şu anda mevcut asgari ücret belli, eve giren konuthane halkındaki mevcut ödeme şekilleri belli. Fakat eğer onlara uymuyorsa bir yıl ödemeden ikinci modele geçip aylık 1,29 vade farkıyla 60 ay vade seçeneği var. Diğer taraftan da üçüncü modelde ise leasing modeliyle ilerliyorlar ve daha uzun ödeme şekliyle 120 ay vade.
Ve peşinat ödemeden tercih edilen bir paket. Neden özellikle burada altını çizerek söylemek istiyorum? Çünkü insanlar umutsuzluğa kapıldıkça 2025 ile ilgili çok daha fazla işte faiz oranları düşecek mi? Aslında bu kampanyaları kaçırmasınlar. Kazançlı yatırım kampanyası. İnternette başvurunuzu yapıyorsunuz. Bulunduğunuz bölgede ilçeyi seçiyorsunuz. Adınızı, soyadınızı, telefon numaranızı, mail adresinizi yazıyorsunuz ve size en kısa sürede dönüyorlar. Ve son günde 23 Mart 2025. Buradan da ekran başındaki ilgili insanlara duyuralım. Ve burada da ilk evini almışlara diye bir özel ayrıcalık yok. Yatırımcılara da sesleniyorlar. Dolayısıyla siz buradaki fırsatları kaçırmayın diyorum. Yani biz şu anda 2,79 faiz oranlarından bahsediyoruz.
Evet.
Fakat devletin yapmış olduğu 3 özellikle modelle 25 proje inanılmaz fırsat ve şu anda da kapış kapışta gidiyor. Açık ve net söylemek istiyorum. Çünkü mevduattaki sıcak paralarınızı çıkarın, yastık altı altınları peşinata sayın ve piyasaları canlandıralım. Konut piyasasının canlanması gerekiyor. 2, 2, 4.
Kesinlikle.
Bu bir kere kesin. Peki şimdi tekrar Çanakkale'ye dönmek istiyorum 2025 ile ilgili. Şu anda siz 132 konut yaptınız ve 820 adet konutla yaşam alanı yaratacağım dedi.
Hı hı. Devamında 8.
Devamında. Peki bu devamında Çanakkale dedik. Ezine neden? Ezine neden tercih sebebi oldu?
Ya bu aslında şöyle anlatılabilir. Tabii ki yatırımcı olarak sürekli bölgeleri kontrol ediyoruz. Bölgeleri dolaşıyoruz, bölgelere bakıyoruz. İstanbul'un dışında İstanbul'da yaşayan ya da yakın civarda yaşayan insanların çok kısa bir sürede Ege Denizi'ne, Ege'ye ulaşabilme noktasında Çanakkale bir hedef alanımıza girdi önce.
Hı hı.
Daha sonra da bölgeyi dolaştığımızda Ezine'nin de bu Çanakkale içerisinde her bölgeye hemen hemen aynı mesafede kolay erişilebilirlik alanının olduğunu gördük.
Güzel.
Yani Assos'a, işte Küçükkuyu'ya, Geyikli'ye hepsine 10-20 dakika mesafede insanlar aslında şöyle söyleyeyim, hani bir yazlık beldesine 12 ay yaşanabilir evler yapıp yazın da kendilerini 15-20 dakikada ailecek sahil bölgelerine götürebilecekleri bir alan olduğu için biz Ezine'yi tercih ettik öncelikle.
Güzel. Peki orada insanlar neden sizin projenizi tercih etsin? Çünkü özel mühendislik zekasından bahsettiniz, biraz özellikle farklı uygulamalardan bahsettiniz.
Hı hı, hı.
Neden sizin projenizi bu tercih etsinler, bu yaşam alanını?
Ezine çok gelişen bir ilçe. Ezine'nin 9000 kapasiteli OSB bölgesi yapılıyor şu anda.
Güzel.
Dolayısıyla orada gerçekten de insanların beklentilerini karşılayacak konutların, yani sanayinin ilerlediği oranda konutların da ilerlemesi gerekiyor. Sanayideki insanların beklentilerini konutların da karşılaması gerekiyor. Dolayısıyla biz burada Bölgenin zemin koşullarını da etüt ettiğimizden dolayı hani ZC zemin diye tabir ettiğimiz kayalık çok güzel bir zeminin üzerine hatta bölgede öyle bir yerde yer alıyor ki seyir terası inşa ediliyor bölgede. Çünkü orada hem Kaz Dağları'nı görebiliyorsunuz hem de Ezine'yi yukarıdan seyredebiliyorsunuz. Böyle bir zeminin üzerine biz insanların hem yazlık hem de 12 ay boyunca yaşayabilecekleri konut inşa ediyoruz orada.
Aslında bir yaşam alanı.
Yaşam alanı inşa ediyoruz. Bravo. Daha doğrusu.
Kesinlikle. Şu anda insanların en büyük problemi ki basında, televizyonda en fazla lanse edilen aidatlar. Peki yaşam alanı diyoruz, işte havuzu var, açık yüzme havuzu, kapalı havuzu, tamam okey, işte park alanları var, çocukları düşünülmesi lazım. Hatta nani hizmeti, yani dadı hizmeti veren var. Artık üst limit de yok bu işte.
Evet.
Yani jacuzziler, saunalar, fitness center'lar, her şey böyle inanılmaz derecede hevesleniyor mu müteahhitler. Daha sonrasında konu aidata gelince gider kalemleri hesaplandığında ciddi sıkıntı yaşanıyor. Siz burasıyla ilgili Çanakkale'de daha bu konuda makul bir noktada mı ilerleyeceksiniz? Çünkü sosyal imkanlar bazen insanları diyorlar ki ben kullanmıyorum, hiç havuza girmiyorum. Ama bir taraftan da güvenlik kesin koşul.
Tabii ki. Ya aslında hani dediğimiz adetlere çıktığımızda toplamda 900 bin konut bölgede olduğunda bölge kendi içinde belirli bir seviyeye kendini getirmiş oluyor.
Doğru.
Şöyle söyleyeyim daha doğrusu. İnsanların beklentileri, temel beklentileri bir oturacakları sitede belli. Öncelikle tabii ki güvenlikli ve huzurlu hissetmeleri gerekiyor kendilerini. Sonra da sosyal imkanlarından faydalanabilecekleri alanlar elde etmeleri gerekiyor. Bunları sağladığınızda da bunları doğru rakamlarla insanlara sunmanız gerekiyor. Zaten bizim projemizin başlangıcında insanların ekonomisinin çok öneme dikkate aldığımız ortada. Bugün konuştuk işte %1'in altına düştüğü zaman insanların psikolojik rakamını yakalamış oluyorsunuz. Biz sıfır diyoruz.
Kesinlikle öyle. Evet.
Sıfır diyoruz çünkü biliyoruz ki burada bir inşaat süreci var ve bu süreç içerisinde insanların zorlanmadan konuta ulaşabilmeleri gerekiyor.
Doğru.
Aynısı yaşayan insanların aidatları için de geçerli.
Doğru.
Hani aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz denir ya. Burada bizim zaten daha projeyi insanlara sunarken onun ne kadar önemsediğimizi, ekonomik kısmını ne kadar önemsediğimizi gördüğünüze göre tabii ki aidatlar kısmında da biz profesyonel bir yönetimle devam edeceğini, hatta kendi bünyemizde bu genelde 2 sene, 3 sene boyunca sitenin oturma süreci gerçekleşene kadar kendi içinde en mükemmel hem teknik desteği sağlayabilmek hem de insanların ihtiyaçlarını daha iyi etüt edebilmek adına kendi yönetimimiz bulunacak 2 sene boyunca içeride.
Doğru.
Emin olabilirsiniz, emin olabilir insanlar ilk öncelikle rakamların çok yüksek olmayacağı, insanların zorlanmayacağı bir yaşam alanlarında mutlu bir yaşam sunmak gerekiyor çünkü insanlara.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Yani herkes mutlu olması lazım. Sonuçta size satış yapmadan bu çark dönmeyecek.
Kesinlikle.
Dolayısıyla sizin yapacağınız kredi faiz oranlarındaki kendi bünyenizdeki kampanyalar. Dersiniz ki peşinat olmadan şu faiz oranı veya bir kısım peşinat ver, işte evini getir ya da başka bir yerde arsası vardır veya işte arabanı getir.
Birçok noktada aslında çözüme gidildiği noktada aslında insanlar ev almak istiyor. Bizim en büyük ülkemizdeki hani insanların hep hayalidir. Yani hayalde tabii ki bundan uzaklaşılmasın. Yani işte bitcoinler, borsa, dolar, euro, aslında biz çok garantici bir milletiz.
Gerçekten.
Dolayısıyla buradan da bütün müteahhitler, yine siz de aynı şekilde zaten kendi bünyemizde yapıyoruz diyorsunuz. Karşılıklı buluşmaya davet edelim. Dediğiniz gibi aidat konusu dahil olmak üzere. Peki konut alımı için doğru zaman mı?
Şimdi yine söylediğiniz konu üzerinden şöyle başlayacağım. İnsanlar kendi evlerini alıyorlar. Bırakın kendi evlerini almayı. Sonrası acaba biz çocuklarımız için nasıl doğru yatırım yapabiliriz?
Doğru.
Onların evlerini hazırlayabilir miyiz diye de bir planlama yapıyorlar.
Doğru.
Dolayısıyla konut için mevcut şartlarda hedefinizi ulaşabilecek rakamlarda bulduğunuz her konuta, yani birkaç tane kıstası öncelikle doğru geçirmek gerekiyor. Hani uzun vadede getirisini, yaşam alanının doğru olmasını, kendi yaşayıp yaşayamayacağını, birkaç tane sorunun cevabını olumlu olarak aldığında, yani bir de ödeyebilir durumda olduğunda bence konut yatırımı insanlar adına gelecekte çok doğru bir yatırım tercihi.
Tabii. Güzel bir final oldu Çağlar Bey. Ben de son bir cümleyle kapatıyorum. Şöyle, kredi faiz oranları düştüğü noktada biliyorsunuz arz talep noktasındaki bu dengesizlikten fiyatlar artacak. Dolayısıyla almak için doğru bir zaman. Finalde bunu söyleyebiliriz. Peki FlexArt Yönetim Kurulu üyesi sevgili Çağlar Biberoğlu'na programımıza katıldığı için teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Teşekkürler. Bu haftanın da sonuna geldik. Haftaya aynı gün ve aynı saatte görüşmek dileğiyle herkese iyi haftalar diliyoruz.